Yabani fragman incelemesine hoş geldiniz. Serhan'ın büyük hatasıyla başlamak istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz Yaman öğrendiklerini Serhan'ın şoföründen öğrendi. Benim şimdiye kadar izlediğim Serhan böyle bir olaydan sonra şoförünü sustururdu. Susturmadıysa Serhan'a yakışmayacak bir hata. Peki ya susturduysa? Arkadaşlar, Serhan bilerek şoförünü konuşturtmuş olabilir. Amacı kendisiyle Şebnem'i yakalattıktan sonra kendini bir şekilde tamamen temize çıkarmak olabilir. Yaman'la Güven'in bu işin peşini bırakmayacağını biliyordu. O yüzden böyle riskli bir şey yapmış olabileceğini düşünüyorum. Biraz önce söylediğim gibi Yaman plakayı gördüğü anda kafaya taktı. Doğruyu bulacak. Güven de bir şekilde bu işin içine girecektir. Ama bana şimdilik Serhan bu olaydan yırtacak gibi geliyor. Tabi diğer taraftan Şebnem işin içine girdiği için bir de üstüne aklanırlarsa Rüya ve Yaman'ın da arası bozulabilir bu durumda. Merak etmeyin, böyle olsa bile zamanında Rüya'nın dayısında olduğu gibi araları düzelecektir. Bir de Metin'in daha fazla olayların içine girmesi gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Sizin bu konudaki fikriniz ne? Hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Devamı gelecek. Sağlıcakla kalın.